Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, mübarek Ramazan'ın ortalarına yaklaştığımız, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olma şeklinde tarif edilen Ramazan'ın Cenab-ı Hakk'ın lütfu, inayeti cümlemizi ve cümle inananları sarsın, sarmalasın. Bartın Üniversitesi Kutlu Bey kampüsünden bir vesileyle sizleri selamlıyorum. Bugün Milli Savunma Üniversitesi'nin öğrenci belirleme sınavında görevimiz vesilesiyle Bartın Üniversitesi Kutlu Bey kampüsünden sizleri selamlıyorum. İbn Hacer el-Askalani'nin Bulûğu'l-Merâm min Edilleti'l-Ahkâm adlı eserinin oruç faslından devam ediyoruz. Dördüncü dersimiz. Toplam oturumda da 109. oturumu bizlere lütfeden Allahu Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. En son Cabir bin Abdillah'ın rivayet ettiği 656. hadiste kalmıştık. An Cabir bin Abdillah enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme harace amel fethi ila Mekke'te fi Ramazane fesame hatta belaga ke ru'a el gamim fesamen nas. Ramazan ayında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye doğru bir yolculuk için çıktığını ifade eden Cabir bin Abdillah, en çok hadis rivayet eden 7 sahabinin arasında yer alan, 6. sırada yer alan Cabir bin Abdillah, Abdullah'ın oğlu Cabir. Abdullah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle gazvelere katılan ve o gazvelerden bir tanesinde şehit olan müşriklerin Cabir'in babasına işkence ettiği ve cesedinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirildiği bir zaman diliminde Cabir bin Abdillah'ın babasının cesedine bakmak istediklerinde sahabe-i kiramın izin vermedikleri ve Allah Resulüne 3 defa tevessül ettiği halde yüzünü açmadıkları ve şikayet ettiği ifade ediliyor. Allah Resulü açın yüzünü Abdullah'ın dediğinde Cabir'in burnunun, dudaklarının ve kulaklarının kesildiği müşahede ediliyor. Yani müşrikler savaş anında şehit ettikleri Abdullah'ı bir nevi işkence ettiklerini, yani cesede işkence ettiklerini müşahede ettiklerini zikretmiş olalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu çıktığı yolculukta oruçlu olduğunu, fesame hatta belaga kera'e el gamimi fesamen nas thumme da'a bi kadehin min ma'in ferrafa'u hatta nazaran nasu ileyhi thumme şeribe fekile lehu ba'de zâlike inne ba'den nasi kad sâme kâle ulâikel usatu ulâikel usatu. Oruç tuttuğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ta ki Kural Ganim Vadisi'ne ulaşıncaya kadar orucunu devam ettirdiğini, insanların da oruç tutmuş olduklarını, sonra bir bardak su istediğini ve insanlar kendisine baksın ve görsün diye onu kaldırdı. Sonra suyu içti. Bundan sonra ona bazı kişilerin oruç tuttuğu söylendi. Onlar asiler, onlar asiler buyurdu Allah Resulü. Onların asi diye isimlendirilmesi şerhlerde şu şekilde ifade ediliyor. Çünkü onlar kendilerini çok sıkıntıya soktular ve Allah'ın verdiği ruhsatı ve kolaylığı kabul etmekten kaçındılar. Seferde, yani Ramazan ayında da olsa yolculuğa çıkıldığı anda orucu tutup tutmamakta kişinin serbest olduğunu, yani orucu eğer tutmazsa ona cevaz verildiğini biz fıkıh kitaplarında görüyoruz. Örneğin ben 5 yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görev yaptığım zaman dilimlerinde Ramazan ayında diyelim ülkemize bayram için gelmek istediğimizde Arefe günü hareket ettiğimizi düşünün. Bir vesileyle Türkiye'ye, Ankara'ya geldiğimizde de yine biz Kuzey Kıbrıs'ta niyetliyken Ankara'ya uçak yolculuğu da yapsak orucumuzu tutarak ülkemize geldik ve ülkemizden tutarak o ülkelere giderken niyetlendik. Yani belki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 55 dakikada Ercan Havalimanı'ndan Esenboğa ya da Esenboğa Havalimanı'ndan Ercan Havalimanı'na ulaşabiliyorsunuz ama yine evinizden çıktığınızda Esenboğa Havalimanı'na kadar bir sefer, Esenboğa Havalimanı'ndan Ercan Havalimanı'na kadar yine bir sefer, Ercan Havalimanı'ndan Gazimağusa'da ikamet ediyordum. Gazimağusa'ya kadar tekrar bir sefer. Dolayısıyla bir ülkeden bir ülkeye giderken evinizden havalimanına, havalimanından diğer havalimanına, o indiğiniz, ulaştığınız havalimanından da tekrar evinize yolculuk yaparken 3 defa yine sefer hali oluşuyor. İster kısa ister uzun olsun, bu durumda cevaz verilmiştir Allahu Teala tarafından. Bu yani bir nevi yolcuya kolaylıktır. İster tutar, ister tutmaz. Yani tutmayacak diye bir kaide olmadığı gibi illa tutacak diye bir kaide yoktur. Yani o konuda cevaz verilmiştir. Kişi ister orucunu tutar, ister tutmaz. Allah Resulü'nün burada ifade ettiği odur. Allah'ın verdiği ruhsatı ve kolaylığı kabul etmekte kaçındılar. Yani isterlerse onlar oruç tutmayabilirlerdi. Subul'de, yani Emir Sanani'nin bu eserin şerhinde şöyle denmektedir. Hadis yolcunun oruç tutmasının da tutmamasının da mümkün olduğuna delildir. Zaten biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 5 yıllık görevimiz esnasında ülkemize Ramazan'da geldiğimizde ya da ülkemizden Ramazan'da o ülkeye gittiğimizde yani bu ruhsatı kullanmadık. İstesek bu ruhsatı da kullanabilirdik yani. Hadis yolcunun oruç tutmasının da tutmamasının da mümkün olduğuna delildir. Günün çoğunluğunu oruçlu geçirmiş olsa bile orucunu açabilir. Ben de derim ki yolculuk sırasında sıkıntı ve zorluk söz konusu ise oruç tutmamak daha faziletlidir diyor Emir Sanani. Emir Sanani'nin kitabını Ahmet Davutoğlu hocamız, tam arkamdaki o pembe kapaklı eser Ahmet Davutoğlu'nun 11 cilt halinde Sahih-i Müslim'i Türkçe'ye tercümesidir. Onun dışında Ahmet Davutoğlu hocamız Emir San'ani'nin Sübülü Selam'ını da 4 cilt halinde Türkçe'ye tercüme etmiş, yayınlamıştır. Ahmet Davutoğlu hocamız da o Bulgaristan'ın Şumlu eyaletinin Ekizce köyünden, ben de Afyonkarahisar Emirdağ Ekizce köyündenim şeklinde bir ifade kullanıyordu. Çok sık rivayeti olmayan ravilerden bir tanesi, derslerimizde ilk defa Buluğul Meram'da zikrettiğimiz bir isim Hamza bin Amr el-Eslemi'nin rivayet ettiği bir hadiste ennehu kâle ya Resulallah ecidu bi kuvveten ala siyami fis-seferi fehel aleyye cunahun fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hiye ruhsatun minallahi femen ehaze biha fehasenun ve men ehabbe en yesûme fela cunaha aleyhi. Benim bir önceki hadiste anlattığım, ben istesem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittiğim o seferlerde oruçlu iken orucumu açma imkanım da vardı, ruhsat vardı. Bu ruhsatı kullanmadım demiştim. Böyle bir ruhsatı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiramın sorduğunu görüyoruz. Ey Allah'ın Resulü, evet ruhsat var. Seferde ancak benim gücüm yetiyor, oruç tutabilirim. Bununla ilgili ne diyorsunuz? Şeklinde Allah Resulü'nden bugünkü anlamda hani müftülüklere ya da Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Din İşleri Yüksek Kurulu'na sorular soruluyor. Bu konuda dinimizin görüşü nedir yani? Caiz midir bu husus? Haram mıdır? Yani seferdeyken oruç yenilebilir mi? Diyelim bura ile Ankara arası 281 kilometre. İstanbul ile Bartın arası 450 kilometre. Siz Ankara'ya 3 saatte ulaşabilirsiniz. İstanbul'a da 5-6 saatte, artık konaklama durumuna göre. Yani özel araçla biraz daha intikal hızlı oluyor. Diyelim siz şimdi 140'a da çıktı TEM otoyolunda 140 ile gittiğinizi, her yerde de bu hızı yani yapmanız mümkün değil. O yani 4 bir nevi şeritli yollarda belki bu hızı yapma imkanınız var. 140 bir de %10 Yani hızı geçmemek şartıyla 140 14 yapar. Yani 155'e kadar yani hızlı gitme imkanınız var. Bu da ne demek? Ortalama 150 saysak Bartın bu hızla gelebilseniz 2 saatte gelebilirsiniz. Ancak TEM otoyolundan sonra siz bazı yerlerde 90'ı bazı yerlerde 70'i aşamıyorsunuz. Ortalama biz 2,5-3 saatte Bartın'a kendi aracınızla yolculuk yapabilirsiniz. İsterseniz 90 kilometreyi aştığı için sefer hükmü vardır. İsterseniz Bartın'dan Ankara'ya giderken oruçlu günlerde yani Ramazan'da orucunuzu tutmayabilirsiniz. Ortalama İstanbul içinde 150 hız ile gittiğinizi TEM otoyolundan kabul ederseniz 3 saatlik bir yoldur. Hadi biz 4 saat diyelim konaklama ile arada bir namaz kıldığınızı, bir öğle ikindi bir yerde konakladığınızı, genelde Hendek ilçesinde, Sakarya Hendek ilçesinde mola veriliyor Bartın arabaları İstanbul'a giderken orada bir yarım saat kaldığınızı da düşünün. Yani 3,5-4 saatte kendi özel aracınızla rahat İstanbul'a ulaşabilirsiniz. Diyelim 3,5 saatlik ya bir yolculukta ya da Ankara 2,5-3 saatlik bir yolculukta. Nasıl olur da yani tutulmaz? O Allah'ın bize verdiği bir cevazdır. Kullanıp kullanmamakta hürüz biz yani. Allah Resulüne Hamza bin Amr el-Eslemi'nin, ey Allah'ın Resulü, benim kuvvetim var oruç tutmaya seferdeyken. Fehel aleyye cünahun, yani bana bir sorumluluk olur mu? Oruç tutarsam yani seferdeyken bunun bir günahı olur mu? Şeklinde Allah Resulüne soru sorduğunu görüyoruz. Fekal Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hiye ruhsatun minallahi. Bu Allah tarafından insana verilmiş bir ruhsattır. Femen ehaze biha fehasenun. Kim bu ruhsatı alırsa iyi yapmıştır yani. Ve men ehabbe en yesuma felâ cunaha aleyhi. Kim de orucunu tutarsa, yani bu cevazı kullanmazsa felâ cunaha aleyhi. Ona herhangi bir sorumluluk yoktur. Yani bir günah yoktur. Bir sonraki hadis İbni Abbas'tan, Abdullah bin Abbas'tan rivayet edilen hadis 659. Hadis. Gâle ruhhise lişşeyhil kebir en yuftira ve yut'ime An kulli yevmin miskinen ve la qada aleyhi. İbn Abbas'ın rivayet ettiği hadiste, yani şeyh-i fani diyoruz. Çok yaşlı bir zat acaba oruç tutabilir mi? Tutamadığı durumda, böyle bir durumda oruç tutamazsa ne yapacak yani? En yuftira ve yut'ime an kulli yevmin miskinen ve la qada aleyhi. Eğer gücü yetmezse her gün için bir miskine iftar ettirir ve yedirir. Yani iki vakit burada ortaya çıkıyor. Şöyle ifade ediliyor. Bunun ölçüsü buğday, hurma veya benzeri şeylerden bir müttür. Bu sene Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2023 Ramazan için tayin ettiği ölçü 70 liradır. Yani bu asgaridir. Azami kişi istediği kadar bunu artırabilir yani. Doyurması konusunda ruhsat verildi. Bundan sonra orucun kazası gerekmez. Hadisi Darekutni ve Hakim rivayet etmiş ve Hakim sahih olduğunu zikretmiştir. Kardeşlerim, Hakim, Buhari ve Müslim'in şartlarına uyduğu halde eserlerine almadıkları hadisi El Müstedrek Ale Sahihayn adlı kitabında bir araya getirmiştir. 160. Hadiste Gâle câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fekâle helektu ya Resulallah. Ebu Hureyre'nin haber verdiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Ey Allah'ın Resulü, helak oldum dedi. Kale Allah Resulü ve ma ehlekeke, yani seni helak eden nedir? Kale vakatu ala imraati fi Ramazan. Ben Ramazan'da eşimle beraber oldum. Fekale hel tecidu ma tatiku rakabeten, bir köle azat etmeye gücün yeter mi? Gale la, hayır, bir köle azat etmeye gücüm yetmez. Gale Allah Resulü fehel testati'u en tasuma şehrayni mütetabiyayn, peki iki ay arka arkaya oruç tutmaya gücün yeter mi? Gale la, hayır, iki ayda oruç tutmaya arka arkaya gücüm yetmez. Gale fehel tecidu ma tut'imu sittine miskine, peki 60 fakiri doyurmaya gücün yeter mi? Gale la, hayır, 60 fakiri de doyurmaya gücüm yetmez. Gale Sümme celese feutiyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme bi arakin fihi tamrun fekale tesaddak bihâzâ fekale a'lâ efkar minna.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kap hurma getirdi. Al bunu dedi. Fakirlere tasadduk et. O zat dedi ki ben halkın içinde en fakiriyim. Fema beyne la beteyha evlü beytin ahveç ileyhi minna. Yani en muhtaç aile de benim. Fedaiken Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme hatta bedet en yabuhu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem azı dişleri görünecek şekilde tebessüm etti. Thumma kâle izheb feat'imhu ehleke. Al bunu götür ailene yedir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bazı izahların yapıldığını, o Selman veya Seleme bin Sar el-Beyzai'dir. Hazreti Ayşe'den rivayet ettiği hadiste eşimle cima ettim ifadesi yer almaktadır. Helak oldum sözü onun bu isteyerek veya haram olduğunu bilerek yaptığını göstermektedir. Bu sebeple bu hadisten unutarak cima yapan kişiyle ilgili hüküm çıkarılamaz. Hurmanın miktarı 15 sağ, yani 15 sağın karşılığı 60 müttür. Bu durumda her bir fakire bir müt verilmesi gerekmektedir. Darekutni'de Hazreti Ali'den rivayet edilen hadiste 60 miskini yani yoksulu fakiri yedirirsin, her birine bir müt verirsin ifadesi yer almaktadır. Bir müdün karşılığı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu sene hesabına göre bir fidye karşılığıdır. O fidyenin bir günlük karşılığı, yani bir miskinin, bir fakirin bir günlük yiyeceğinin karşılığı 70 liradır asgari olarak. Sanki ateşte yanmış gibi siyah ufalanmış taşlarla dolu olan yere labe denir. Bu iki yer Medine'nin doğusunda ve batısında iki taşlıktır. Bunların isimleri Vakım Taşlığı ile Vebre Taşlığı'dır. Medine bu ikisinin arasında bulunmaktadır. İki taşlık ifadesiyle kastedilen Medine'dir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle söylemesi kefaretin fakirlik durumuna düştüğüne veya aileye infakla ödendiğine delil olmaz. Ancak sıkıntı durumunda kefaretin ertelenebileceğine de işaret vardır.
Bu hadisi 7 imam, 7 imamdan kasıt Kütübü Sitte imamları ki Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace ve Nesai artı İmam Malik'in Muvatta ile bu 6-7'ye çıkıyor. Yani İmam Malik'in Muvatta'ında da bu hadisin yer aldığını, ancak buradaki metninin yani Müslim'in Cami-ü Sahih'indeki metin olduğu ifade ediliyor. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iki zevcesinden aynı anda rivayet edilen bir hadiste bakın bir isnat zincirinde iki tane sahabiye var, iki tane raviye var. Bunlardan birincisi Hazreti Ayşe validemiz, ikincisi de Ümmü Seleme validemiz. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yusbihu cunuben min cimâin thumma yagtasilu ve yasumu. Hem Hazreti Ayşe validemizin hem Ümmü Seleme validemizin haber verdiğine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam cima sebebiyle cünüp olarak sabahlıyor, sonra gusül abdesti alıyor ve oruç tutuyordu. Bu hadisin hem Buhari'nin hem Müslim'in El Camiü Sahihlerinde yer aldığını ve müttefekun aleyh olan hadislerden olduğunu, İmam Müslim'in Ümmü Seleme'den rivayet ettiği hadiste ise bunun kaza etmiyordu ifadesiyle ziyade edildiğini görüyoruz. Bu bölümün farz oruçların son hadisi yine Hazreti Ayşe validemizden, daha sonraki fasılda da inşallah bir başka dersimizde de 110. dersimizde de nafile ve yasak oruçlardan inşallah bahsedeceğiz. Bugünkü son hadisimiz 663. hadis, Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilen hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gâle men mâte ve aleyhi siyamun sâme anhu veliyyuhu. Hazreti Ayşe validemiz en çok hadis rivayet eden 7 sahabinin arasında yer alan tek sahabiye, tek raviye, tek hanımefendi. Geri kalan 6 tane ravi ise erkek. Bunlardan Ebu Hureyre, ardından Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas, Enes bin Malik, Hazreti Ayşe validemiz Biraz önce ismi zikredilen babası şehit olan Abdullah'ın oğlu Cabir 6. sırada. Son sırada yer alan, yani 1000'in üzerinde hadis rivayeti olan Ebu Said el-Hudri. Burada Hazreti Ayşe validemiz 2210 hadise en çok hadis rivayet eden 7 ravi ve raviyenin içine girmiş. Tek raviye kendisi hanımefendi. Geri kalan 6 ravi erkek isimlerini saydığım gibi. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle men mâte ve aleyhi siyamun. Bir adam vefat eder de oruç borcu olursa sâme anhu veliyyuhu. Onun yerine o oruç borcunu velisi tutar. Burada bir izah var. Bu hadisin hem Buhari'nin hem Müslim'in El Cami-ü Sahihlerinde yer aldığını görüyoruz. Hadiste velinin, yani ölenin orucunu tutabileceğine delil vardır. Oruçta vekalet geçerlidir. Oruç konusunda bunun geçerli olmadığını söyleyenler vardır. Örneğin haçta da Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hac farz olduğunda ilk yıl Hazreti Ebu Bekir'i hac emiri tayin etmiş ve yerine Hazreti Ebu Bekir'i göndermiş. Vekaleten haccını Hazreti Ebu Bekir aracılığıyla yaptırmıştır. Üzerinde Ramazan'a ait kaza orucu bulunduğu halde ölen kimse ile ilgili iki durum vardır. Bir, vakit darlığı, hastalık, yolculuk, oruç tutmaktan aciz olmak gibi özürler sebebiyle oruç tutma imkanı elde edemeden vefat etmiş olmak. Alimlerin çoğunluğuna göre bu orucun kazası gerekmez. Hükmü düşmüş olur. Oruç borcu olan ikinci fasıl, oruçların kazasını yapma imkanı elde ettikten sonra vefat etmişse, velisi onun için oruç tutamaz. Fakihlerin çoğunluğuna göre ölünün kazası olan oruçları tutmak velisine vacip değildir. Yani gerekli değildir. Şafilere göre oruç halis bir bedeni ibadettir. Yani bedenle yapılan ibadettir. Gerek hayatta gerekse vefat ettikten sonra bunda vekalet ve niyabet caiz değildir. Şafilere göre kardeşlerim, Allah'ın izni ve inayetiyle bir vesileyle Bartın Üniversitesi Kutlu Bey kampüsünde 4. oruç faslını ve İbn Hacer el-Askalani'nin Buluğul Meram'ından 109. derslerimizi yapmayı 11 Ramazan'da Cenab-ı Hak lütfetti. Sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Kalın sağlıcakla.